Herkese merhaba. Yine karşınızdayım. Umarım herkes iyidir. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum arkadaşlar. Bu konuyu daha önce de gündeme getirdim ama tekrar gündeme getirmekte fayda var. Konumuz yine müşavir arkadaşlar. Burada isim, kişi, şahıs, kurum vesaire gözetmiyorum. Çünkü kimseyle herhangi bir derdim yok, herhangi bir sorunum yok. Sadece genel bir konuyu dile getirmek istiyorum ki bu konuyla ilgili de diğer arkadaşlar, yalıtım firmaları da müzdariptir muhtemelen. Onlar da beni anlayacaklardır. Affınıza sığınarak konuma girmek istiyorum. Şimdi özellikle sevgili müşavir arkadaşlar, müşavir firmalar, yapmış olduğunuz şartnameler, yazmış olduğunuz şartnamelerin yapım yöntemleri, prosesleri çok uygun ve doğru değil maalesef. Ben şimdiye kadar gördüğüm şartnamelerin hemen hemen %80'inde çok ciddi hatalar ve yanlışlar okudum, gördüm. Bu da şöyle bir soruna sebep oluyor maalesef. Yalıtım bu işi yapan arkadaşlar bunu anlayacaklardır. Müteahhitten bize şeyler geldiği zaman bu şartnameler bir kafası karışıyor insanların. Ya o muydu, bu muydu, onu mu yapacaktık, bunu mu yapacaktık, böyle mi kastetmişler, şunu mu kastetmişler, acaba o malzeme bu mu, bunun yerine bu olur mu? Ya bu yazılmış ama bununla bunun alakası yok, niye bunu yazmışlar? Şimdi herkesin kendine göre bir tecrübesi, bilgisi, deneyimi var. Onlar bir kıyaslama yapıyor, haliyle bu işler SS'lere dönüyor, bir sürü sorular soruluyor falan filan. Yani kafalar karışıyor. Ve işte sonuç itibariyle de şöyle bir şey çıkıyor ortaya. İşte şartnamede atıyorum örneklerden bir tanesi işte sıva filesiyle ilgili bir detaylı açıklama olmadığı için uyanın biri oraya gidip ucuz alkali bir file yazıp işte 0.25 sent maliyet yaparken işi bilen bir yalıtım firması da doğru fileyi uygulayıp işte 1.25 dolarlık bir fiyat yazdığında işin sonunda abi sen çok pahalısın bak adam ucuza yapıyor gibi saçma sapan bir fark çıkıyor ortaya. Sonra şöyle oluyor, ya bu çok kazıkçı firma, bunlar da bak ne güzel işi uyguna yapıyor gibi ucuzcu firma şeklinde oluyor ama işin doğrusu bu değil maalesef. Bunu hepimiz biliyoruz. Evet, bazı uyanıklarımız var mı? Var. İşi doğru yapmak istemeyen, sadece o an o işin parasını cebine atmak isteyen arkadaşlar var mı? Var. Şimdi bu konuda kimse kalkıp da en iyisi benim diyemez. Zaten son zamanlara dikkat ettiyseniz herkes çok iyi yalıtımcı, herkes çok profesyonel, herkes mükemmel ama yaptığımız işlerin %90'ı hala akıyor. Demek ki tamamen bunlar lafta ve sözde, icraatta gerçek anlamda pratikte bir şey yapamıyoruz. Şimdi müşavir arkadaşlardan tek ricam var bu konuyla ilgili. Eğer bu yapım yöntemlerini, method statement'ları, şartname doğruluklarını, şartname ile ilgili TDS'lerin ve içerik bilgilerinin kimyasal yapılarının birbirine uyumları hakkında bir fikriniz, bilginiz, bu konuyla ilgili bir tecrübeniz yoksa bu konuyla ilgili ben Arı Yalıtım Danışmanlığı İnşaat AŞ'nin sahibi olarak, Rızaelhan olarak 24 yıllık tecrübemi, deneyimi size ücretsiz olarak aktarabilirim. Bunun için sadece beni ofisinize çağırmanız, nasıl yapmanız gerektiği konusunda sorular sormanız, ben de sizin sorularınıza canı gönülden severek ve hiçbir sorunuza itiraz etmeden, hiçbir sorunuzu eleştirmeden bütün cevaplarınızı vermekte gurur duyarım, onur duyarım. Benim de çok sevdiğim bir şey zaten bu. Beni tanıyan bilir. Ben bilgimi asla saklamam. Kimseden de sakınmam. Doğrusunu da söylerim. Sizden ricam, ben ve benim gibi müşavir arkadaşları, bu konuda danışmanlık yapan, bu konuya gönül vermiş bazı arkadaşlarımızı bulup şartnamelerinizi onların süzgecinden de geçirmenizdir. Bunu yaparsanız eğer sahadaki bu kavgaların önüne geçmiş olacaksınız. Bir de lütfen sizden ricam şu, madem böyle bir müşavirlik yapıyorsunuz, madem böyle bir şeylerin altına imza atıp sizin dediğiniz olacak, o zaman sorumluluğu da alacak imzalar atın lütfen. Bu sorumlulukları sadece yalıtım firmalarına bırakmayın. Yani sizin yazdığınız yanlış method statement'tan dolayı işi doğru uygulayan bir yalıtımcı bile olsa orada su akması olduğunda suçlusu yalıtım yapan firma olmamalı. O müşavirlikten başlayan, yanlış method statement'tan başlayan, onu orada yanlış yöneten herkesin bu işten sorumlu olması gerekir. Şimdi diyeceksiniz ki ya sen uçuyorsun. Evet, belki öyle ama doğrusu da bu. Şimdi bu doğruları ışığında, bu bilgiler ışığında sizlerden ricam sevgili müşavir arkadaşlarım, lütfen ve lütfen yazdığınız şartnameleri bu işin uzmanlarının süzgeçlerinden geçirip ondan sonra sahaya bırakmanız. Bu sayede hem yalıtım işini yapan firmalar birbirleriyle doğru kıyaslamayı yapmak durumunda kalacaklar, hem de kimse kimseye haksız rekabet oluşturmamış olacak. Temennim bu. Umuyorum ki bu konuda sizler de benim gibi hassasiyet sahibisinizdir. Sektörümüzü değerli bilip bu sektörde iyi işler yapmak isteyen kalıcı firmalarla beraber bu işleri doğru yapacağımıza eminim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Esenliklerle kalın. Çok mersi.